Bir gölde bulunan nilüferler her gün ikiye katlanarak büyüyor ve göl yüzeyini 24 günde kaplıyorsa gölün yarısını kaç günde kaplar? A 12, B 18, C 23.
En azından bilmediğim bir yerden gelmediği için mutluyum şu an bu sorunun. Matematiksel bir soru. O yüzden iyi düşünürsem doğru cevaba ulaşırım diye tahmin ediyorum. Tamamını 24 günde kaplıyorsa ve ikiye katlanarak biliyorsa gölün yarısını kaç günde kaplar? Doğrudan düşündüğüm cevabı veriyorum. C 23.
Nasıl hesap ettiniz?
Ya açıkçası her gün ikiye katlanıyorsa her defasında iki katı bir yeri işgal ediyordur. Sonuçta bize yarısını soruyor. Dün bunun yarısıydı ve 24. günde dünün iki katı olacağı için 23 diye cevap vermek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Umarım onaylıyorum.
Bakalım.